Herkese selamlar. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Clint aldım. Clint oynayacağım şöyle ormanda. Normalde ADC One One yapacaktım fakat arkadaş salmak istemedi. Ben de Clint yapayım dedim. Hem Clint'le oynayasım vardı. Sizler de Clint'imi seviyorsunuz zaten. Hemen şöyle bir ormandan bir başlayalım. Oo, Franco var karşıda. Oyunda hafif bir delay var sanki. Şöyle bir ormanı dönelim de. Bence Franco'ya vur. Franco'ya vurun. Franco'ya vurun. Franco'ya vurun. Çok güzel. Teşekkür ederim Franco. Franco. Bunu yapacağını tahmin ediyordum. Bir Franco'lar, iki Tigreal'lar bunu çok fazla yapıyor. Vur baba vur, yapıştır. Acıma, yapıştır, geçir.
Lonely man
Smite harcamayacağım. Mavide harcarız smite'ımızı. Franco falan gelir şimdi. Yılmaz o sinirlendi şu anda. <laughs> Arkadaşlar bu arada yakında elmas çekilişleri yapacağım.
try to outrun.
Instagram üzerinden olacak. Size de şöyle duyurmak istedim. Haberiniz olsun. Ya bu bir tanıtım videosu, reklam videosu falan değil ama sponsorum üzerinden yapacağım ya. Yabancıya gideceğine beni takip eden insanlara gitsin. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Haberiniz olsun. Beni sürekli takip eden insanlara gitmesini isterim tabii ki de bu tarz çekilişlerin. Bayağı elmas dağıtacağım. Haberiniz olsun, böyle aralıklı dağıtacağım. Böyle aniden çekiliş yapacağım mesela. Diyeceğim ki birden 3 tane epic kostüm, 2 tane işte special, 5 tane elit. O tarz hani anlık olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eyvah, öldük mü? Galiba öldük.
Don't panic, Clint.
Oo, ölmedim. Vallahi var ya. MR botu hayatımı gerçekten kurtardı. Jungle Guinevere mi? Allah Allah. O da iyiymiş.
Try to outrun my
MR botu hayatımızı kurtardı. Çok güzel. Şu Turtle'a doğru bir gidelim. Bizim takımda 2 kişi ölmüş. Sorun değil, hallederiz. Peşinden geliriz. Geldim geldim. Oynarız onu, oynarız. Oynarız oynarız, geldim.
girls can resist like me.
Franco var şurada.
You can't blame me for that.
Turtle'a gel. Turtle'a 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 gel. Gel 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 gel. Gel Turtle'a baba. Eyvah. Ya abi ciddi misin? Abi ya ben bana tutmaz diye düşündüm de. Vallahi şaka maka tuttu. Ya Guinevere var ya, ikidir şansa tutturuyorsun. Kaçamıyorum da. Normalde kaçardım da. Neyse sorun değil. Daha iyi. Takımın fitlemesi daha iyi. Kanka ne çıkı, sen tanksın, gel önde adamın yanında dursana. Kafana göre koşacağına.
Ben hallederim maçı, sorun yok ya. Change de mi saf almamış? Almasın, önemli değil. Zaten stunları biz diyoruz ki change yemiyor. Stunları yiyen biziz kardeşim. Taşıyacağım ben bu maçı. Siz rahat olun. Siz bana güvenin. Arkanıza yaslanın. Ama tabii bunun için Guinevere'den şey yememem gerek. Şu W'yu yememem gerek. Yediğim gibi tek yiyorum. Bir direnci falan da yok ya.
Has long arms.
Kesebilir miyiz bunu ya? Saldırsana ona. Saldır saldır geldim. Saldır geldim.
Try to outrun my bullets.
Oğlum cidden öldün mü lan ona? Kaçsana ultisinin içinden. <laughs> Niye bekliyorsun ultisinin içinde deli? Oğlum ben ne yapabilirim ona? Manyak. Ölmeni beklemedim. Ultisinin bitmesini bekledim. Ya belki saldırsaydım keserdik de. Hani gerek yok ki onu yapmaya. Harbiden Odette'de ölmezsin be.
Those two
Kombonu yaptın kaç işte oğlum. Şu yukarı doğru yürüsen çıkacaksın. Canım full. Evet arkadaşlar, videoyu burada durdurup sizce ben bu maçı taşır mıyım, taşıyamaz mıyım? Bunu bir yazar mısınız? Sizce ben bu maçı taşır mıyım?
Justice has long arms.
Sizce taşır mıyım, taşıyamaz mıyım? Bunu yazın baba.
Justice prevails.
Evet, bu beni kovalıyor.
Do I even have to repeat that?
Arkadaşlar yardım lazım bana ya. Smite'ım da yok çünkü. Kafamızdan deneyecekler.
Try to outrun my bullets.
Valla Turtle'a gitmek istiyorum da şu mid lane'in bana ayak uydurması lazım.
Just a lonely man on the way in the end. I've got a bullet with your name on it.
Eyvah, Guinevere, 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 Guinevere. Tamam, güzel, güzel. Güzel, şimdi şu Turtle'a doğru bir gidelim abi. Mid'e de vurabilirim aslında ama.
Vur buna, vur buna, vur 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 buna. Vur. Çok güzel, çok güzel. Taşıyacağım arkadaşlar. Sadece gelin benimle oynayın. Ya da bana görüş verin. Üniverden şey yemediğim müddetçe hallederim ben. Rahat ol, ADC var elimde. Tamam, Turtle'ı da aldım. Çok güzel abi. Takım yardıma gelsenize ya. Kovala onu.
Drop your weapon.
Kanka zıplatabilir, dikkat et. Tamam güzel. Tamam bence çık geri, çık geri, çık. Abi senin ultin ne ara geldi ama ya. Vur ona. Zınk. Yat aşağı. Var ya, MR botunun faydasını görüyor musunuz? Normalde var ya yamultmuştu beni de. Sırf MR bot sayesinde yaşıyorum. Birazdan Athena falan da çekerim ben. Sırf bundan dolayı. Ultisi çok hızlı geliyor şampiyonun. Timinglerini şey yapamıyorum. Aklımda tutamıyorum. O kadar hızlı geliyor ki. Bırak bırak. Minyonlar ölsün bırak. Bırak. Oğlum kuleyi almak istemiyorum ben. Minyonlar ölsün. Zırh delmenin arkasına bir adet Athena yaptık mıydı? Kalanını da duruma göre bir şeyler yaparız ya.
I'll make sure justice is served today.
Tamam çık geri. Çık geri baba. Çık beni bekle.
Girls can handle gunslinger like me.
Kucak hero'ları var.
Reason for that.
Hepsini oyna. Tamam. Öldü bu. Ah kaçtı.
Don't panic.
Tamam ben de kuleyi alırım.
Is on the way.
Kardeşim çıkacaksın oradan. Çıkacaksın. Çıkmazsan ölürsün. Hepsini oynayacağım bu arada. Hepsini oynayacağım. Burada bekliyorum. Hepsini oynayacağım.
I'll make sure justice is served today.
Üst tarafı görmüyorum. Guinevere oynayabilir miyiz?
Justice prevail.
Gel yardıma, izleme izleme. İzleme, yardıma gel. İzleme oğlum. Oğlum izleme. İzleme be. İzlemesene. İzlemese hepsini keseceğiz ya.
Küfür ediyor bir de ya salak. 0-7 oynuyorsun gerizekalı. <laughs> Niye küfür ediyorsun? Sen izlerken iyiydi de gerizekalı ben. Neyse ya seninle ne muhataba giriyorum ki 0-7 oynayan adamla muhataba mı girilir? Laf anlatsam anlamayacaksın. Taşıyayım geç en iyisi. Bedava evini al. Aferin Aylu. Şimdi ben bunları dakika 12'de bir fight aldırdım mı bir lordla maçın seyrini değiştiririm arkadaşlar. Ama işte bize bir defansif itemlar da lazım.
Girl like me. You can't blame him for that.
Büyü direncini bir alalım.
Just a lonely man on his way.
Aynen kanka.
Try to outrun my bullets.
Abi ne late'i? Early'de bizde. Ben öndeyim bu arada. Siz sadece komple fitliyorsunuz. Benim hayatım 1v9 atmak güzel kardeşim.
<laughs>
Şuna smite koymam gerek. Tamam. Erken lord yapalım ya. Gelin gelin. Kuleleri alalım. Çok kule verdik çünkü. Gelirlerse keseriz.
Try to outrun my bullets.
<gasps> Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Öldük mü? Ah, vallahi iyi dayandım. Canlara bak. Athenem olsaydı hepsini kesmiştim de. Ay aman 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 aman. Komboya bak. Kaç kaç ki? Oo, ilk killini almış kardeşim benim. Yanımda olsan ellerini sıkarım böyle. Tebrik ederim seni. Harbiden. Bize küfür eden adama kardeşim benim diyorum da. Bunu videolarda da söyleyenler oluyor. Yorum atanlar oluyor. Ya işte Jin adam sana küfür ediyor. Sen niye adama yapıcı konuşuyorsun tarzında. O ağız alışkanlığı. Yoksa ne yapıcı konuşacağım? Onun kafasına şaplığa vurayım ben. Yapıcılık hani şeyden kaynaklı yani. Ağız alışkanlığı diyelim buna.
Panic, Clint is on the way.
Şimdi ne yapalım? Aa, canavar avcısı kılıcı yapalım bence bu el. Bence. Ya da bir adet slow da yapabilirim. Dur bakayım. Şunu bir çıkalım da. Benim mavimi aldın mı? Hah, helal sana. Aferin.
Justice has long arms.
Takım. Takım tek fight'a indiririz. Bak taşıyacağım hepinizi. Gelin. Gelin benle. Oynayın benle. Gelin. Gelin gelin. Gel toplan.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Görüş ver. Önden git git. Çalıda karşı çalıda oğlum. Karşıda lan. Oğlum kesin karşı çalıda biri var. Şimdi gitmek istemiyorum ya.
You girls can resist.
Yamulturuz oğlum.
You can't blame them for
Hadi. Hadi baba. Çok güzel tuttu. Tamam tamam. Tamam çık geri.
try to outrun my bullets.
Biraz ultilerini beklemem gerekecek. Fight'e birazcık geç gireceğim. Bizim adam öldü. Boston da girmiyor. Önde duracak tek adamımız vardı. O da öldü. Boston bir combo mombo bir şey yapsana. Aman. Amanın amanın. Yok ya. Sonra kimse gelmiyor mu? Aferin aferin aferin. Aferin oğlum. Dördü de fitliyor. Halledeceğim ya. Ama işte damage'im yetmiyor. Canavar avcısı kılıcı almasam mı acaba? Direkt böyle burst damage'e falan mı gitsem ya? Umutsuzluk yapabilirim aslında bu. Birazcık şöyle birkaç kill alırsam bir ayar çekeceğim. Tamam change. Çık çık çık. Change. Çık geri abi. Bence yapmayın arkadaşlar. Eksiksiniz. Kes bari onu ya. O da öldü. Sen de öldün.
I've got a bullet with your name on it.
Bot lane'e biri bakabilir mi ya? Olmuş mavi mi? Lord'a daha vakit var ya. Ya karşı takımın hepsi güzel oynuyor. Bakıyor musunuz? Hepsi güzel oynuyor şu anda skor olarak. Benim takımda bir ben oynuyorum. Ama nasıl taşıyacağım bilmiyorum ya. Halledeceğim bir şekilde de.
You're the only man on
Çocukların hepsinin skoru çok iyi. Lord'u vermediğim sürece bir şeyler yapabilirim. Toplansana benimle oyna. Toplan benim yanımda oyna. Herkes yanıma gelsin.
just long.
Keseriz onu bu arada. Kestik onu bu arada. Kestik onu. Kestik onu. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Saldır abi. Abi bassana ultini ya. Saldırsana ya. Şey alayım. Red alayım. Çık geri çık geri. Geri çık abi. Geri çık. Red almam gerek. Geri çık.
Just
Geri çıkın. Eksiz.
do I even have to repeat?
Arkadaş geri zekalı mısın? Saldır şunlara ya. Saldır oyna şunlara. Saldır. Saldır oyna.
<laughs> Busy.
Arkada beni bekliyor.
You girl.
Arkada beni bekliyorlar.
Sir.
Saldır. Saldır.
Try to outrun my bullets.
Abi bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Vur bir tane vur vur vur. Lan Franco'nun ultisini yemesem yamultacaktım ya. Franco'nun ultisini yedim arkadaş ya. Ya tam güzel. Bence güzel. Okey, okey, okey. Bu senaryoya göre çok güzel abi. Kaç oğlum? Kaç oğlum da nasıl kaçacaksın ki? Flash'ın var mı? Aman diyeyim, ulti ne? Gitme lan, gitme, keser seni. Bir canla bak o adam ölecek. İzleyin. Devam ederse ölecek. Salak herif. <laughs> Sen nesin böyle ya? 1-11 oldu ya. Oğlum ölme artık. Salak. Ne kadar kötüsün. Yoruldum ya. Oğlum hanginize gideceğimi şaşırdım. En yakın hedef yapıyorum arkadaşlar. Vallahi gidemeyeceğim az canlı adamlara. En yakın hedef yapıyorum. Önümdekilerine vuracağım. Bir umutsuzluk çektim mi maçın seyrini değiştiririm herhalde. Red alayım. Bak benim yanıma benle oynayın. Toplan benim yanıma. Bak toplan benim yanıma, kazanalım be oğlum. Bak late'e geliyor. Change'imiz de güçlenmiş. Full build olmuş maşallah. Hadi bakayım. Nasıl full build olduysa ben de anlamadım ama neyse. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Gel şimdi oğlum buraya. Gel oğlum buraya gel. Tamam ben alırım bunu ya. Siz gidin ölün. 1580. Şu arkada Odette bekliyor. Tamam çık şimdi geri. Çık geri. Çık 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 çık. Ölme. Ölmeyin lan. Benle. Herkes benle. Herkes benle gelsin. Herkes benle gelsin. Herkes benle gelsin. Gel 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 gel. Herkes benle gelsin. Benden ayrılmayın. Mal olan anlar valla. Bak net söylüyorum. Birinci sınıfta öğretiyorlar okuma yazmayı. Benden ayrılmayın. Lan geri çık lan. Oğlum bunu almam gerek. İtleme botu, itleme botu, itleme botu. Hemen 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 hemen. Toplan toplan takım, gel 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 gel. Lan oraya değil lan, bırak lan orayı. Lan salak herif gelsene benimle. Lan bırak orayı. Abi yardım lazım. Bu Lord'la bak dive'larız biz ya. Güçlüyüm ben, ADC'yim ben, gel. Evet. Helal takım. Helal. Helal Aylos. Mio puşla. Onu yapması gereken sen değilsin ki.
Just a lonely man on his way in the desert.
Aferin oğlum. Tankla minyon pushlamak. Süper. 10'da 10 aktivite.
Try to outrun my bullet.
Abi bunlar harbiden çomar bunlar ya. Gerçekten çomar bunlar ya. Adama göz göre göre diyorum ki güzel kardeşim diyorum. Benimle gel diyorum. Yazıyorum. Toplan atıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ya. Siz harbiden eğitilmez çomarsınız arkadaşım ya. Gerçekten bak. Yani hangi dilde evrensel olarak mı konuşayım? 500 dilde mi konuşayım? Ne yapayım oğlum ya? Çomarsınız ya. Salak herifler. Siz çomarsınız ya. Şomar yazdı. <laughs> Harbiden bak.
Few girls can resist a gun like me.
Gidip tankla tapu puşluyor.
Can't blame 'em for that.
Aferin, tapu aldırdın. Çok işimize yaradı şu anda. Tek fight'a maç bitecek.
I've got a bullet with your name on it.
Hala eşit diyor. Güzel kardeşim, onu yapabilmemiz için sizin 0-10 oynamamanız lazım. Aptal herif. Gerizekalı bak. Okurken de öldürttürdü beni ya. Salak herif ya. Beyin yok ki. Çık lan geri. Bot gidiyor. Botu tut. Tut botu. Tut. Bak yazarken öldüm ya. Tilt olup öldüm arkadaşlar ya. Mentali bozduğum için öldüm resmen. Lan lan ya girme sen. Sen yapma o komboyu. Çık çık. Çık. Satacağım bu canavar avcısı kılıcını. Umutsuzluk alacağım. Çok hasar vereyim bari. Aslında zırh delmeyi satıp da umutsuzluk da alabilirim de. Dur bakayım, zırh delmeyi satacağım yüksek ihtimalle. İyi, bizim takım full build olduğu için vurmaya başladı arkadaşlar. Bütün herkes full build oldu ya. 21 dakikaya kadar uzattık. Oo, Ghost'un ikinci kill'i almış. Belki bitirebilirler. Change'de birazcık da olsa diğerlerine göre daha fazla IQ var. Change bir şeyler yaparsa bitirirler. Beyze vur lan. Beyze vur. Beyze vur. Beyze vur. Vur vur vur. Vur Beyze. GG. GG. Güzel. Yoruldum, bir su içeceğim ya.
4 bronz alacaklardı. Fark ettiyseniz maçın başında. Ya bu 2-3 gündür de sürekli hep böyle olur. Gerçi benim hayatım böyle 1v9 da. Bu maç da 1v9'du bu arada. Maçı adamların bitirdiğine bakmayın yani. Maçı tamamen ben taşıdım. Onu da söyleyeyim yani, hasarlardan da görüyorsunuzdur. Ölmesem büyük ihtimalle 45 olarak bitirecektim. Son fight'lara giremedim ya. 2 tane fight'ta yoktum. Yani orada da olsam 170K'nın üzerinde, 180K'nın üzerinde bir damage vuracaktım. Abi laftan anlamıyorlar, fark ettiniz mi? Gerçekten bak, normalde bu videoyu böyle eğlenceli bitirecektim de. Anlamıyorlar ki laftan. Lord'u alıyorum. Bak birisi 1-10 oynuyor. Nasıl oynaması gerektiğini bilmiyor. Küfür ediyor. Ötekine yazıyorum. Tankla lane itlemeye gidiyor. Bak düşüncesi çok güzel bu arada. Hani Lord'u aldın mı lane'leri eşit itlemek çok güzel bir hareket. Fakat senin bunu yapabilmen için takımında 1-10, 0-10, 1-13 ne bileyim adamlar olmaması lazım. Senin de hani şu an gerek yok bence onu yapmaya. Sen geleceksin. Bak 13 kere ölmüşsün. 13 kere yaptığın gibi gelip benim önümde öleceksin <laughs> 14. kez. Ben de o Lord'un arkasından pat pat diye sniperlayacağım. Olay bu. Ben orada birazcık koptum ama genel olarak taşıdık bu maçı yani. Skora bakar mısın abi? Bu maçın temelini ben attım. Hiç mütevazı olmuyorum ya bu son iki gündür ama yapacak bir şey yok. Hep 4 tane kazma geliyor arkadaşlar, ne yapayım. Arkadaşlar bugün One One videosu olarak girdim. Clint çektik. Nasip de bu varmış. Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Videonun ortasında dediğim çekiliş muhabbetlerini de unutmayın. Instagram'ı bir saniyelik takip edersiniz. Paylaştığımda story'de ya da gönderi olarak, ya genelde gönderi olarak paylaşırım da gönderilerden görürsünüz. Çekilen çekilişler, sponsorun verdiği çekilişler yabancı gitmesin. Beni takip eden insanlara gitmesini istiyorum. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.